Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır YouTube videosu paylaşmıyordum. Bugün de biraz vlog çekmeye çalışacağım. Gerçi yani bu videoyu da <laughs> yükleyeceğime emin değilim. Ee, bugüne kadar birçok vlog çekme girişiminde bulundum ancak hiçbirini yayınlamadım. Ee, bugün ne yapacağım? Bugün gördüğünüz gibi saçım çok sarı. Ee, ve aslında daha yeni, yani bir ay önce saçımı açtım diplerini. Ama rahatsız olduğuma karar verdim bu renkten. Bu nedenle e, yeni açılmış bir kuaför buldum buraya yakın ve oraya gitmeye karar verdim. Seul'de çok fazla kuaför var ama yani çok pahalılar. Türkiye ile zaten karşılaştırılamaz. Ve maalesef yabancıların saçını da yani çok e, güzel yapamıyorlar. Şimdi biraz korkuyorum şahsen ama ya dediğim gibi saçımı zaten kendi kendime açtığım için gidip yaptırmaya karar verdim. Kendi saçıma dönmeye çalışacağım. Hiçbir fikrim yok <laughs> nasıl olacak. Tırsıyorum. Bakalım, video çekebilirsem video çekeceğim biraz. İnşallah istediğim gibi bir saç olur ve bir daha da saçımı boyatmam. Tek isteğim bu yani artık. Çünkü saçımın kalitesi aşırı derecede düştü. Kendi kendime boyayıp durdum. Ve çok pişmanım. <sighs> Bakalım. Ay çok sıcak ya. Şu an hava yirmi üç derece falan ama sanki yani otuz kırk derece gibi. Kore'nin bu nemli havasını hiç sevmiyorum. Sonra görüşürüz. Merhaba. Bir an, bir an İngilizce konuşuyordum. Anlamadım. Neyse. <laughs> Benim benim randevum on buçukta ama şu an saat onu on beş geçiyor falan. Azıcık erken geldim. Bilemiyorum. Yani erken girebilir miyim? Aa, şurada size şey göstereyim. Benim hairdresser kuaförü göstereceğim. Bir dakika. Bu kuaförüm A S M diye geçiyor. A S M Hair.
Yani burada genelde kuaförler zaten e, nasıl oluyor? Franchising sisteminde. Yani bu buradaki şubeleri. <laughs> Kore'de çoğu şey franchising sistemiyle ilerliyor. Mesela bu A S M'de işte sanırım Seul'de, Incheon'da birçok yerde şubeleri var. Ama bu şekilde olan çok fazla kuaför var. O yüzden Instagram'a girdiğimizde hani bakabiliyoruz yaptıkları işlere falan.
Ee,
Bilemiyorum nasıl olacak, biraz tırsıyorum. İlk defa Kore'de saçımı boyatacağım ve yabancıların saçlarını çok güzel boyayamıyorlar. Negatif düşünmek istemiyorum çünkü negatif düşünürsem başıma güzel şeyler gelmez. Ay çok sıcak hava, yanıyorum şu an. Anlatamam. Aşırı sıcak. Of. Bakalım ne olacak. Evet, merhaba. Bambaşka biri oldum. <laughs> Daha bir, e, fotoğraf falan çekemedim. Yani ay bu bambaşka biri oldum. Yani şu an bayağı koyu gözüküyor ama ışıkta herhalde biraz daha açık gözükecek. Ama saçım çok bleachli olduğu için, çok açık olduğu için bu şekilde koyu yaptık çünkü gitgide açılacakmış. Ay çok da bu kim? Bak güneşte nasıl gözüküyor. Oo. Şimdi arkadaşımı bekleyeceğim, yemek yiyeceğiz. Ay ama çok sevdim ben bu rengi, kafayı yiyeceğim. <laughs> Ya bu kim bilmiyorum. <laughs> Merhaba arkadaşlar, eve geldim.
Şimdi e, aslında bugün neler yaptım? Videoda da göreceksiniz zaten. Kuaföre gittim. Sonra yemeğe gittim. Ama yemeği çekeyim derken telefonumun şarjı bitti ve kapandı. O yüzden çekemedim. Şimdi ne yapacağım? Şimdi size biraz hmm, hayatımdan bahsedip niye video koymadığımı falan anlatacağım. Ve o arada biraz günlük makyaj yapacağım. Şimdi gördüğünüz gibi saçımı değiştirdim. Öncelikle bu saçı niye değiştirdim? Ee, şöyle ki yani sarı saçı seviyorum ama aşırı sarıydı ve hmm, nasıl diyeyim, Kore'de sarı saçlı olmak biraz çok fazla dikkat çekiyor ve bu benim sinirimi bozmaya başlamıştı. Yani sürekli bakıyorlar yaşlı genç demeden. Hem o yüzden hem de kendim de artık kendi rengimi bulmaya, yani kendi doğal rengime dönmeye çalışacaktım. Öyle bir karar almıştım. O yüzden kuaförle görüştüm, gösterdim doğal rengimi. Aslında doğal rengim böyle değil. Doğal rengim daha açık, e, koyu kumral gibi. Belki biraz daha açıktır, bilmiyorum. E, ama işte o da dedi ki hani çok fazla sarı olduğu için saçım biraz koyu yapıp yıkandıkça akacak işte bu saç zaten. Öyle kendi kendine bulacak rengini ve ben de zaten bir daha boyamayı düşünmüyorum. Yani hep böyle kalmaya çalışacağım. Bakalım yani yapabildiğim kadar. <laughs> Şimdi böyle yavaşça bir başlayayım. Evet, şimdi öncelikle günlük makyajımda neler yapıyorum? Bu hmm, Calming Cream, Sun, Sun Cream diye geçiyor. Direkt güneş kremi kullanıyorum. Ben B B krem, fondöten falan sürmüyorum. Yani okula giderken yaptığım bir makyajı göstereceğim. Bunu iyice yediriyorum. Gördüğünüz gibi. Bu kaç faktörlükmüş ki? elli. Hmm, elli. elli S P F'li. Bence iyi. Daha sonra ben ne yapıyorum? Ya ben o kadar makyaj yapmıyorum ki ve makyaj yapmayı bilmiyorum. O yüzden e, yani <laughs> sadece nasıl doğal, sade makyaj yaptım gösterebilirim. Bunu Etude House'dan almıştım. Play Color Eyes diye bir şey. Yani benim sevdiğim renkler var genelde. Şöyle göstereyim.
Evet, bunu şu an videoyu bilgisayarımdan çektiğimde görebilirsiniz. <laughs> Çünkü telefon, ben normalde telefonla çekiyorum videoları ama telefonum bugün şarjı bitti ve fazla da uğraşmamak istedim. Böyle açık bir
Alıyorum. O yüzden aslında şu an kamera benim için yani bilgisayar ayna gibi. Genelde farın aynasını da hiç kullanamam. Kim kullanacak?
Evet. Bu kadar. Gerçekten bu kadar. Yani başka far sürmüyorum. Ve bu maskarayı kullanıyorum. Maybelline Kolos, Colossal, Colossal. Nasıl okunuyor? Kolajen mi? Nasıl okunuyor bu? Gerçekten makyaj yapmayı çok bilmediğim için böyle. Sonra en çok bunu kullanıyorum. Bu Missha'daki. Türkiye'de de çok fazla satılıyor bu. Kore'de bunlar çok ucuz. Gerçekten bayağı ucuzdu. Ben iki tanesini üç dolara mı dört dolara mı ne aldım? Bir art, ya bir one plus one diye satıyorlar genelde. Böyle zaten ben kırmızıyım biraz ama <laughs> biraz daha renk katıyor bu. Bunu ben elimle yediriyorum genelde. Fazla mı sürdü acaba? Ha, bugün kuaförü beğendim mi onu anlatacaktım. Kuaförü gerçekten çok beğendim. Ya ben normalde Kore'de zaten videonun başında da anlattığım gibi ben Kore'de kuaför gitmeyi biraz korkan biriydim. Çünkü yabancıların saçlarını yapamadıklarına dair çok şey duydum. Ama benim anladığım kadarıyla bu yapamama olayı şundan kaynaklanıyor. Korelilerin saç tipi bize göre biraz daha kalın ve sanırım rengin açılması daha zor. Ve bir yabancı da gittiğinde yani bilmiyorum hani gittiğinde biraz farklı olabiliyor kullanılan kimyasallardan dolayı biraz e, yanabiliyor saçlar <laughs> diye biliyorum. Ben o yüzden zaten açma işlemini hep kendim yapıyordum. Hiçbir zaman e, kuaförde denemedim. De bu var. Bu da yağlanmayı önleyici bir şey gibi. Innis, Innisfree, Innisfree No Sebum Mineral Powder. Ya bilmiyorum gerçekten bunun ne işe yaradığını. <laughs> Arkadaşım kullanıyordu. Arkadaşım kullandığı için aldım. Neyse. Ee, işte ben hep korktuğum için kuaföre gitmiyordum. Kendim yapıyordum her şeyimi. Bir tek kesime gidiyordum kuaföre. Bugünküne de böyle Instagram'da gezerken buldum.
Ee, ve hani dedim de, niye denemeyeyim? Yeni açılmış çünkü bizim okulun yanına. Normalde Seul'dekilere gitmeyi düşünüyordum ama Seul'deki kuaförler gerçekten çok pahalı. iki yüz dolar civarında oluyordu. iki yüz üç yüz dolar hatta <laughs> indirimle. O yüzden gitmeyi tercih etmedim. Ve burada gittim. Aa, bunu da göstereyim. En çok bunları kullanıyorum. Bu Peripera. Peripera mıydı bunun adı? Peripera'nın, evet. Peripera'nın Ink Velvet. Bunlar Türkiye'de hep satılıyorlardı. Ink Velvet dört numara. Bunlardan bayağı alıyordum ben. Aa, çok kırmızıymış. Ha, yeni saçım da oldu. Evet. Benim günlük make-up'ım bu kadar. <laughs> Şimdi gözlüğümü takayım. Çünkü ben tam göremiyorum. Güzel oldu. Yani bu saçla evet make-up güzel oluyormuş, makyaj. Neyse, anlatıyordum. Dediğim gibi ee, biraz korkuyordum kuaförlerden ve Instagram'da işte bizim okulun yakınlarında olan hmm, kuaförlere baktım. Burası yeni açılmış ve genelde kuaförler Kore'de franchising sistemiyle, yani her yerde bulabiliyorsunuz aynı markayı. O yüzden burayı da merak ettim. Ee, ve aslında merakım iyi ki gitmişim oldu. Çünkü ya çok güzel sistemleri vardı. Önce saçımı boyadılar. Sonra e, bakım işlemi yaptırdım. Bakım işlemi ayrı ücrete tabi tabii ki de. Sonra da biraz işte uçlarını falan aldırdım. Mesela bakım bir saat sürdü. Gayet hoşuma gitti. Değişik geldi bana da. <laughs> Çünkü ilk defa yaptırdım bakımı. Şuralarda bir yerlerde video koyabilirim belki. Ya da bilmiyorum, belki hmm, en baş tarafa koymuş olabilirim videonun. Şu an tam e, bilmiyorum. Mesela hoşuma gitti. Evet, o yüzden. Çok koyu oldu. Hani ben bu kadar koyu olacağını düşünmemiştim ama beğendim. Koyu saç da oluyormuş bana. Neyse, ben niye video koymuyordum biraz onu söyleyeyim. Ee, şöyle ki Yani ben vlog çekmeyi seviyordum. Ama fark ettim ki vlogu belli bir sayı dışında izleyen kimse yok. Hani izleme sayısı zaten çok düşük ve ben zaten hobi olarak koyuyordum. Ama şunu fark ettim, ben sürekli eğitim hakkında video attığım için işte stajdı, yüksek lisansta, doktoraydı falan. Hep onlara attığım için eee, diğerlerini zaten izlemiyorlar insanlar. Biraz o benim hmm, hevesimi kırdı aslında. Ben çünkü vlogu daha çok seviyorum. Hani sonuçta ben bir eğitim danışmanı değilim ve eğitim danışmanı olmadığım için yani siz ne kadar, size ne kadar yardımcı olabilirim bilmiyorum bu Kore'de eğitim konusunda. Ee, ve sürekli hani bu şekilde mesajlar alıyordum. Biraz sinirlerim bozuldu şahsen. Çünkü maalesef e, bazı gençler hani kendisi araştırmak değil de işte bizlerden bekliyorlar onlara yardım etmemizi vesaire. O da benim biraz moralimi bozdu ve ben hani dedim ki kimseye yardım etmeyeceğim. Aslında geçen sene çok yardım yapmayı seviyordum bu eğitim konusunda. İşte hatta birkaç bir, birkaç öğrenciyle Zoom bile yaptım. Bir iki saat böyle oturup toplantı yaptım, konuştum, ettim. Hani yardımcı olabilmek için neler yapabilirler vesaire. İşte C V nasıl olmalı, şu nasıl olmalı, bu nasıl olmalı. Ama sonra fark ettim ki hani ben bir eğitim <laughs> danışmanı değilim ve bunları yapmam bana bir şey katmıyor. O yüzden e, ve benim zamanım da gidiyor. O nedenle e, aslında eğitim videolarına biraz ara vermeye karar vermiştim. O yüzden de ben vlog çekiyordum. Ama vloglarım da <laughs> izlenmiyor ve yani hevesim kırıldı <laughs> biraz. O yüzden ben son zamanlarda hatta Reels ve e, Instagram'da Reels ve TikTok falan çekmeye <laughs> çalışıyorum. TikTok'ta falan vlog yapıyorum. Değil mi? Daha çok eğleniyorum en azından. Çünkü benim sevdiğim tarz o. Ayrıca işte bazı istenmeyen şeyler oldu. Hmm, Covid nedeniyle geçen ay. Ee, o nedenle de zaten video koymak istemiyordum. Ee, o şekilde yani o nedenle koymuyordum video. Şimdi de hep koyacak mıyım hiçbir fikrim yok. Mesela şu an çektiğim videoları editleyecek miyim bilmiyorum. Yani edit yaparım gibi geliyor. <laughs> Göreceğiz. Umarım yaparım.
Ama dediğim gibi kısa video çekmek daha çok hoşuma gitti. Reels'tı, TikTok'tu. TikTokçulara hep gülerdim mesela ama daha eğlenceli <laughs> olduğunu fark ettim. Ya orada da çok bir izleyicim yok ama yani en azından ben eğleniyorum. Hemen hızlıca bitiyor çünkü edit falan. Yani o, o öyle yani. Bilmiyorum. Arada vlog çekmeye çalışabilirim. Son zamanlarda ne yaptım bir de ondan bahsedeyim. Ee, yani şu an ikinci dönem, ay ikinci yılım bitiyor. Dördüncü dönemim bitiyor okulda. Ben bütünleşik doktora yapıyorum. O yüzden hani en az altı dönemim daha var. Altı dönem yani en az üç yılım daha var burada. Aşı olamadığımız için, aşı olmadığımız için e, tatilimi kullanmayacağım. Türkiye'ye gidemeyeceğim yine. İki sene olacak. Bakalım. Aşı olabilirsem kışın e, ocağa doğru yılbaşında Türkiye'ye gitmeye çalışacağım. Gerçi bilmiyorum nasıl olacak. Bakalım yani çok Covid gerçekten iki senedir beni çok bunalttı. Çok yordu, çok üzdü. Çok sıkıldım. Ee, o yüzden umarım hmm, bu aşılar da gerçekten bize çare olur. Başka ne yaptım? İşte hocalarımla falan toplantılar yaptım. Doktora sürecimin nasıl olacağına dair. Ee, yeni projeler düşünmeye çalışıyorum. Çünkü yani doktora uzun bir süreç ve e, sadece bir iki projeyle devam etmek mümkün değil maalesef. Makale yazmaya çalışıyorum. Umarım bu senenin sonuna kadar istediğim makaleleri yazabilirim. Öyle yani akademik hayatım böyle devam ediyor. Derslerim bitti. Derslerim çok zordu bu sene. Gerçekten ben çok yorulmuştum. Derslerim bittiği için çok mutluyum. Ama tabii ki de Haz- Ağustos'ta yeniden başlayacak. <laughs> Ağustos'ta yeniden başlayacak ama sanırım seneye doktora yeterlilik sınavım var. Evet, seneye Mart'ta mı gireceğim? Nisan galiba o sıralarda sınava girebiliyorum. Kredilerim yetiyor. Bakalım yani gerçekten çok yorucu bir süreçti bu dördüncü dönem. Hatta üçüncü dönem de çok zordu çünkü yani dersler bir anda zorlaşmaya başladı. Ya da ben okulda İngilizce ders bulamadığım için öyle oldu. Bilmiyorum. Neyse böyle yani <laughs> hayatım böyle devam ediyor. Bilmiyorum, arada böyle konuşma videoları yapabilirim. Aslında kafamda başka şeyler vardı konuşmak için. Şu an unuttum. Neyi, neyi konuşacaktım, neyi konuşmayacaktım hatırlamıyorum. <laughs> O yüzden bugünlük bu kadar. Tekrar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım aşağıdaki abone ol kısmına basarsınız. Tıklarsınız.
Videomu beğenirsiniz. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize görüşürüz diyorum. Umarım görüşürüz.